Hani bir laf var ya abi, göklerden gelen bir karar var. Bence şu anda göklerden gelen bir karar var abi.
Bize arka bahçe falan diyorlar. Biz Kasımpaşalıyız. Biz
Ne olacak? Yazık günah bize var ya. Ne olacak? Bilmiyorum.
Bence bu işin artık ne yönetimsel ne de taktiksel bir açıklaması yok.
Neden abi?
Hani bir laf var ya abi, göklerden gelen bir karar var. Bence şu anda göklerden gelen bir karar var abi. Bu takımda artık uğursuzluk mu diyeyim, beddua mı diyeyim, bir şey var abi.
Gelecekle ilgili umutlu musun?
Abi nasıl umutlu olayım? Nasıl olayım abi şu an? Halimi görüyorum bak, Beyin Sport benim 15 saniye resmimi çekmiş. Tribünde. Üzülürken. Sence var mı abi? Görüyorsun işte, o her şeyi görüyorsun. Bence yok abi. En az bir sene daha yok. Daha ilk ligin 5. haftasından yarın Galatasaray kazansa 7 puan gerisine düşüyoruz abi. Bence yok.
Vallahi biz kongrede oyumuzu kullandık, geldik. Bütün tribün burada değil. Bizim ruhumuz bitmiş. Başkanlar değişse ne olacak ya? Vallahi ruhumuz bitmiş. Ne olacak? Yazık günah bize var ya. Ne olacak? Bilmiyorum. Kolay gelsin.
Abi bu böyle olmaz. İsmail Kartal göreve.
Evet, böyle olmaz abi. Bu böyle gitmez. Bunu artık bir dur demeli bir insanlar ama bazıları demiyor. Bazıları dur demiyor, bizim dur dememiz lazım. Biz de dur demediğimiz için bazı olaylar bazı şekilde bazı nedenler nedeniyle dolaşmak sıkıntısı mevcut. O yüzden buna bir dur diyelim. Devam edelim.
Biz Fenerbahçeliyiz. Bugün beraber bu arada mevcut yönetimi destekliyoruz. Fenerbahçe taraftarı her zaman mevcut yönetimini desteklemiştir. Bizim de görevimiz başkanımız kimse onu desteklemektir. Öncelikle başkanımızı tebrik ediyoruz. O genç Fenerbahçeliler her zaman Fenerbahçe'nin arkasında, her zaman yanında. Fenerbahçe neredeyse biz oradayız. Bizim tek sevdamız Fenerbahçe. Tek sevdamız Fenerbahçe. Beraberlik, mağlubiyet bizi bağlamıyor. Sevdamızın peşinde ölümüne kadar Fenerbahçe.
Büyük Fenerbahçe diyoruz her zaman. Saadettin Bey başkan oldu. Onu kutluyoruz. Ali Koç'tan razı değildik ama Ali Koç'a bu zamana kadar yaptıkları için her şey için teşekkür ederiz. Şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe çok büyük bir kulüptür. Fenerbahçe 3 Temmuz'da şöyle Cumhuriyeti kurtarmış bir kulüptür. Fenerbahçe'ye bu skor yakışmadı. Daha iyi olacak. Tedesco'yu göndereceğiz. İsmail Kartal gelecek. Fenerbahçe şampiyon olacak. Tedesco ile şampiyon olamayız.
Saadettin Saran'ı tebrik ediyorum. Başkan oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Ama kesinlikle yönetimdeki kırık bacakları, Galatasaraylıları, yönetimdeki hain, aramızdaki hainleri temizlemesini istiyorum. Kesinlikle. Ali Koç gitti. Ruhunu da her şeyini de yollamamız lazım. Bu sene kesinlikle şampiyonuz. Kesinlikle ve kesinlikle bu sene şampiyonuz.
Bu maçta bir rezaletti. Buradaki yapılan, gönderilen, TFF'nin gönderdiği hakem, o olsun bu olsun, her şey planlıydı. Burada yapılan her şey planlıydı. Biz bu planlardan bıktık. Kesinlikle bu planları bir gün bozacağız. Bozacağız bu planları. Bu Galatasaray'ın da bu üst üste şampiyonlukları kesinlikle normal bir şey değil. Yani son 10 yıl önce, 20 yıl önce, 30 yıl önceki baktığımız, kesinlikle Galatasaray'ı desteklemiyorum. Tahtları bitti. Tahtlarını devireceğiz. Bu sene Fenerbahçe olarak şampiyonuz. Galatasaray'ın tahtı devrildi. Tahtı gitti onların.
<laughs> Saran istifa. <laughs> Ne diyeyim? Valla maçla ilgili sıkıntı şuydu. Trabzon maçında zaten zar zor aldık, tamam, verilmeyen bir penaltımız vardı ama son oynadığımız iki maçta da rakip 10 kişi kalmasına rağmen golü buldu ve puanlar kaybettik. Bu nereye kadar böyle gidecek? Ligin daha 5. 6. haftası oynanıyor. Galatasaray maçı alırsa puan farkı 6-7'ye çıkacak. Bilmiyorum yani, yine karamsarız taraftar olarak. Ama tabii Fenerbahçe'yi seviyoruz. Sevgimizden bir şey kaybetmedik. İyi akşamlar.
Genel olarak biraz sola sola kaldım, kusura bakmayın. Fenerbahçe Görmedim.
Gördün mü abi?
Fenerbahçe camiamıza önce Saadettin Saran hayırlı uğurlu olsun. Yeni başkan. O seçildi. Ali Koç'u yolladık. Maça gelince rakip 10 kişi kalmasına rağmen benim fikrimce kötü bir oyun. Kötü futbol. Sonucunda da 1-1. Rakip 10 kişi. Hiçbir pozisyon yok. Hiçbir atak yok kanatlardan. Ona rağmen 1-1 beraber kaldık. Yani diyeceklerim bunlar. Gelecek için ya şöyle umutluyum. İnşallah bu başkanıyla bir yatırımımız olur. Federasyona karşı, MHK'ya karşı. Zaten biliyorsunuz yıllarca hep ezilen biz olduk. Ama ne yazık ki devlet ekranlarımız olsun, büyüklerimiz olsun. Yardım demeyelim de arkada Fenerbahçe'ye arkada çıkan yok. Biz Fenerbahçe Cumhuriyeti'yiz. Tabii bu sözlerim yanlış anlaşılmasın. Arkadaşın dediği gibi hoca bir yanlışı da var. Ama inşallah ileriki yıllarda çok iyi olur.
Abi böyle olmaz.
Evet.
Bence bu işin artık ne yönetimsel ne de taktiksel bir açıklaması yok. Hani bir laf var ya abi, göklerden gelen bir karar var. Bence şu anda göklerden gelen bir karar var abi. Bu takımda artık uğursuzluk mu diyeyim, beddua mı diyeyim, bir şey var abi.
Gelecekle ilgili umutlu musun?
Abi nasıl umutlu olayım? Nasıl olayım abi şu an?
Ne olduğunu gördüm.
Satır satır satır.
Öncelikle bugün takımını yürekten kutluyorum. Bugün 10 numara top oynadık Fenerbahçe'ye de. Sadece Fenerbahçe değil, Galatasaray'a da Beşiktaş'a da bugün dersini verdik. Maçı satmadık. 90 dakika hem tribünde bağırdık hem canla başla sahada oyuncularımız koştu. Hepsini yürekten tebrik ediyorum. Ara transfer döneminde gerekli takviyelerle bu takım Avrupa'ya oynar, ben inanıyorum. Bütün oyunculara, bütün oyuncularımıza, teknik kadromuza, bütün öncelikle taraftarlara, buraya gelen 90 dakika bağıran gerçek Kasımpaşalılara teşekkür ediyorum.
Burada Fenerlilere sesleniyorum. O kırmızıyı iyi görün, iyi iyi. Kırmızı mıydı? Kırmızı mıydı? Federasyon Allah belanı versin. Yapma ya.
Penaltımızı var.
6 yıldır geliyorum. Bu da böyle taraftar görmedim. Helal olsun diyorum valla. Helal olsun diyorum.
Abi penaltımızı vermediler. Yenildik. Hakem var ya, haksızlık yaptı abi. Adil bir şey değildi. Ama
Reis şota gidiyor zannettik. Takım bugün mükemmel oynadı. Yani gayet takımımız her zaman böyle oynarsa, evet bir de 10 kişi kalmışız. Bağırmaktan onu bile. Bugün 90 dakika susmadan bağıran taraftarımıza buradan gururlarımı sunuyorum. Hiç susmadan bağırdık. Desteğimizi tam gaz verdik. Takımımız her zaman böyle oynarsa biz her zaman arkasındayız. İyi günde de kötü günde de. Bize arka bahçe falan diyorlar. Biz Kasımpaşalıyız. Bizde öyle takım tutma yok. Biz semtimizin her zaman arkasındayız. Gördü bugün herkes sahada neler bittiğini. Her zaman Kasımpaşalıyız biz.
Abi.